Herkese merhaba. Bugün biraz farklı bir video ile karşınızda olmak istedim. Özellikle astrolojiyle ciddi olarak ilgilenen insanların biraz daha ilgisini çekebilir. Bunun için de böyle gözlük falan taktım ki bilgisayarımı karşıdan iyi görebileyim. Bundan bir hafta falan kadar önce galiba Yay burcunda yeni ay diye bir video yapmıştım. Orada Venüs ve Merkür'ün işte Güneş'ten belli bir derece uzaklaştıktan sonra akşam yıldızı olarak gözükeceklerini söylemiştim. Konu da şuydu. Biraz özetleyeyim. Dediğim gibi biraz teknik konu ama her burca göre yorum yapacağız. Onun için daha eğlenceli bir hale gelebilir. 25 Ekim'de bir Akrep Burcu'nda güneş tutulması olmuştu. Ve bu güneş tutulmasında, güneş tutulması biliyorsunuz Güneşle Ay yan yana geliyorlar. Kavuşuyorlar. Tam bu tutulma sırasında Venüs de Ay ve Güneş'le kavuşum halindeydi. 2 derecedeydi galiba. Yani Güneş'in tam kalbindeydi Venüs. Akrep Burcu'nda güneş tutulması olduğu zaman. Ondan sonra Güneş'ten yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı ilerleyen günlerde. O videomda söylemiştim. Güneş'ten Venüs 15 derece uzaklaştığı zaman, kavuşumda 0 dereceler, 15 derece uzaklaştığı zaman akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacak demiştim. Bir gezegenin de akşam yıldızı olarak gözükmesi önemli bir vurgudur Helenistik astrolojide. İşte bu bizim hayatımıza nasıl etki edebilir? Onun üzerinde biraz konuşmak istedim. Çünkü o zaman şöyle söylemiştim. Güneş tutulmaları bir tohum atıldığı dönemdir. Yani o 25 Ekim'de o tutulmayla Akrep'te atılan tohum 20 Aralık'tan itibaren, bu arada 15 derece 20 Aralık'ta uzaklaşacak Venüs Güneş'ten. Tam da yani hem kış gün dönümü hem de tam o gün Venüs'te Jüpiter'de Koç burcuna girecek. Yani hem Venüs akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacak. O anda da Jüpiter Koç burcuna girecek. Yani önemli bir dönem bu 20-21 Aralık gibi. İşte dediğim gibi o 25 Ekim'de Güneş tutulmasına Akrep burcunda ne tohum atılmışsa onun ortaya çıkacağı bir zaman. Onu da şöyle yorum yapabilirsiniz. Akrep burcundaydı tutulma. Dolayısıyla Venüs de Akrep burcundaydı. Şimdi gözükmeye başladığı zaman, yani Güneş'ten 15 derece uzaklaştığı zaman Oğlak burcunda akşam yıldızı olarak gözükmeye başlayacak. Dolayısıyla tüm burç ev sistemine göre doğum haritanızda Akrep ve Oğlak burçları hangi evlerinize düşüyorsa o evde başlayan şey Oğlak burcundaki evde, yani Akrep burcundaki başlayan ya da atılan tohum Oğlak Burcu'ndaki evinize denk gelen yerde ortaya çıkacak, manifest olacak anlamına gelebilir demiştim. Şimdi bugün onu biraz daha hani böyle havada kalmasın diye pratik hale getirmek istedim. Yani bütün burçlara göre, yükselen burçlara göre bu nasıl yorumlanabilir? Tabii tek tek bütün burçları yorumlayamam. Çok uzun zaman alır. Ama bunu bugün şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birkaç örnek ben vermek istiyorum. Astrolojiyle ilgilenenler de videonun altına yorum yaparak kendi yorumlarını yazabilirler. Özellikle benim kurs verdiğim öğrencilerim beni izliyorlarsa onların yorumlarını da bekliyorum. Şimdi nasıl yorum yapabiliriz böyle bir konuya? Mesela Koç burçları için başlayalım. Koç yükselenleri için Akrep burcu hangi evlerine geliyor? 8. evlerine geliyor, değil mi? Yani 8. evinde bir Akrep burcunda güneş tutulması olmuş. 8. evdeki ilgili temalarla atılan, 8. evin temalarıyla ilgili atılan tohumlar 10. eve olan Oğlak'ta bir şekilde ortaya çıkmaya başlamış. Bu nasıl yorumlanabilir işte? Bunun üzerine biraz böyle meditasyon yapıp bir şeyler söyleyebilirsiniz belki. Mesela benim yorumum ne olabilir? Şimdi şu anda tamamen improvize, doğaçlama yapmaya çalışıyorum. Mesela 8. ev cinsellik evidir. Orada olan güneş tutulmasında Venüs'le beraber yani bir cinsel ilişki içerikli bir ilişkiniz vardır. Venüs Akrep'te sonuçta 8. evde. Ve 10. evde şimdi Venüs kendini göstermeye başlıyor. Yani kariyer alanınızda bu bir şekilde, yani yaptığınız işte ya da toplumdaki statünüzde bu ilişkinizin bir görülmeye başlamış olması anlamı çıkarılabilir mesela. Yani ya da cinsel ilişki içinde olduğunuz biriyle toplum önünde daha fazla görülmeye ya da aynı işi yapmaya başladığınız şeklinde yorumlanabilir. Veya birisine borcunuz vardır. 8. ev borçlar evi. Bu herkes tarafından bilinir hale gelmiş olabilir. Yani bu tip yorumlar siz de yapabilirsiniz. Bir tane daha örnek vereyim. Mesela boğa olursa ne oluyor? Boğanın karşısı akrep, yay. Bir dakika. Boğa yükselense 7. evde tutulma olmuş demektir. 9. evde de manifest olacak anlamına geliyor olabilir. Yani mesela 7. ev ilişkiler, evlilik evidir. Yani beraber olduğunuz eşiniz veya kız arkadaşınızın hayat görüşü yavaş yavaş değişmeye başlamıştır. Ya da onun hayat görüşü sizin hayat görüşünüzü, 9. ev çünkü hayat görüşü, felsefeler, inancınızı etkilemeye başlamış olabilir. 7. ev cinsellik evidir. Mesela 9. evde inançlar, felsefeler, yani böyle ki böyle nasıl söyleyeyim, spiritüel seks pratikleri falan uygulamaya başlamış olabilirsiniz. O zamanlar düşündüğünüz.
Bir örnek de kendimden vereyim mesela. Benim de Başak Yükselenim. Ne oluyor? Yani 3. evim Akrep'te 25 Ekim'de atılan tohum. 5. ev Oğlak'ta, yani çocuklar, eğlence, yaratıcılık, işte hamilelik, cinsellik, aşk evinde gözükmeye başlayacak. Ne diyebiliriz? Yani 3. ev düşünce evidir. Yani beynimizin neyle meşgul olduğu. Yani burada olan bir değişim kendimizi ifade etme şeklimizi değiştirmiş olabilir. Mesela biraz daha kendimizi ciddi ifade edecek anlamına gelebilir. Veya yakın çevre evidir 3. ev. Yakın çevreden birisine aşık olmuşsunuzdur. Aklınızda uzun zamandır komşunun kızı vardır. Ona aşık <laughs> olduğunuzu anlamışsınızdır Venüs 5. eve gelince. Veya yani kardeşlerle ilgili bir şey söyleyebilirsiniz. Hani onunla ilgili şu anda tam aklıma bir şey gelmiyor. Başka ne diyebiliriz? Yani biraz daha mesela eğlence, sizi eğlendiren şeyleri daha ciddi bir şekilde yapmaya karar vermiş olabilirsiniz. Oğlak'ta olduğu için. Yani kendinizi biraz daha ciddi bir şekilde ifade etme ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Düşüncelerinizde olan bir değişimden dolayı gibi. Tabii burada Venüs'ün aldığı açılar falan da önemli. Ona göre de yorum yapmak lazım. Ama işte benim sizden istediğim sizin de kendi haritanıza göre hangi evlerde olduğuna bağlı olarak bir takım yorumlar yapmanız. Hem sizin için de pratik olabilir. Hem de yorumlarda benimle de paylaşırsanız sevinirim açıkçası. Bugünkü videomda böyle sonuçlandırayım. Görüşmek üzere.